Yaşam Mimarı Ağaoğlu Yeşil Ekonomi'yi sunar.
Efendim, Yeşil Ekonomi'de bugün interneti konuşacağız. İnternet hayatımızın bir parçası. Son dönemde olmazsa olmazımız. Bununla ilgili yasalar çıkartıyoruz, yasalar hazırlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz dönemde Türk Ticaret Kanunu'nda önemli değişiklikler oldu. İnternet kullanımına ilişkin. Bütün bunları değerlendireceğiz. Konuğumuz Akgün Yardımcı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz internette iyi bilenlerden birisiniz Türkiye'de. Öyle sayılıyorsunuz.
Evet.
Yani o anlamda da biz sizi yakalamışken her şeyi soralım istiyorum.
Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışayım ben de.
Önce şu yasa meselesinden bahsedelim. Yani internet kullanımı ile ilgili bir yasa çalışması var mecliste.
Evet.
Buna ilişkin değişik görüşler var. Nasıl değerlendiriyorsunuz yasayla ilgili çalışmaları? Ayrıntılar size geldi mi gelmedi mi bilmiyorum tabii. Çok insanlar da bilmiyorlar ayrıntıları.
Evet, şimdi internette özellikle bununla ilgili dolaşan çok fazla bilgi var ama bunların bazıları daha çok yoruma yönelik, yani yorum. Bir düzenleme yapılması kesinlikle şart. Yani şu andaki mevzuat bizim eğer içerikle ilgili bir sıkıntı olduğu durumda mahkemeye başvurmamızı, mahkemenin eğer bir karar alması halinde o siteye erişimin tamamen kapatılmasını kapsıyor. Yani siz, evet, mevcut durum bu.
Şu andaki mevcut durum bu mu? Evet.
Şimdi sitedeki herhangi bir içeriğe erişilmesi değil, o siteye erişimin tamamen kapanması üzerine bir model var. Bu da çok doğru bir şey değil.
Bu da uzun uzun bir süre alıyor. Onun için mi itiraz ediliyor?
Evet. Evet, burada tabii özellikle yeni düzenlemede kişilik hakları konusu gündeme geliyor. İşte benimle ilgili işte özel bir bilginin, özel bir videonun, fotoğrafın paylaşılmasını istemiyorsam
Evet.
o durumda gidebileceğim merci şu anda önce işte mahkemeye başvuruyorum. Mahkemeden bir karar çıkıyor. Bu gerçekten uzun, sancılı bir süreç.
O arada bütün internet aleminde yaygınlaşmış oluyor.
Aynen öyle. Evet. Ondan sonra
Mahkeme kararını alsa ne olur, almasa ne olur falan noktasına geliyor.
evet, o içerik her yere yayılıyor.
Evet.
Şimdi son düzenlemenin yapmak istediği şey, yani son düzenlemeyle yapılmak istenen şey o içeriğin yayılmasını engelleyerek içeriğe doğrudan erişimin engellenmesi. Bu anlamda doğru ama bunun nasıl uygulanacağı aslında biraz çok önemli
Tabii çok sıkıntı değil mi? Yani biz şimdi yağmurdan kaçarken hep doluya tutuluyoruz ya. Yani doğru, mahkeme kararıyla bu içeriği engelleme hakkınızda çıkan olumsuz bir, haksız ve olumsuz, yanlış bir iddianın yayılmasını engellemek mahkeme kararıyla biraz zor oluyor. Ama bunu zaman alıyor.
ve zaman alıyor. Yani
O arada yayılmış oluyor. En önemlisi o.
evet.
Bu arada Yeni sistemde de bu suistimal edilebilir. İstemediği kişileri yönlendirebilir gibi bir endişe var herhalde.
Şu anki kaygı evet temelde o.
Ha.
İlk başta Ulaştırma Bakanlığı'nın ve TİB Başkanı'nın yetkisiyle diyerekten gündeme geldi. Daha sonra TİB Başkanı'na bu yetki sadece verildi. Tabii mahkeme kararı dışındaki bir süreçten bahsediyorum. Mahkeme kararıyla zaten sürdürebilirsiniz ki orada da şöyle bir düzenleme var. Geçmişte daha uzun süren yani süreci 24 saatle sınırlandırdılar. Yani 24 saat içinde mahkeme karar vermek zorunda ve onu takip eden 4 saat içinde de TİB uygulamaya geçirmek zorunda.
Öyle mi?
Yani siz yayına bir başka da işte evet.
Hı. 28 saat içinde engelleyebilirsiniz.
Ha, bu arada TİB başkanına bir tedbir hakkı verdiler. Tedbiren belirli bir içeriğe erişime kısıtlayabilir.
Hı.
Yani bir şekilde bir mekanizmanın olması gerekli ve şart.
Ama internet aleminde sansür mümkün mü? Yani sansür demeyelim de engelleme mümkün mü?
Sansür tam anlamıyla mümkün değil aslında.
Mümkün değil.
Yani her ortalama bir kullanıcı, evet.
İnternet alemi diyoruz. Başka bir alem orası çünkü.
Yani ortalama bir kullanıcı her içeriğe erişemeyebilir. Bunun kısıtlanması mümkün olabilir ama nitelikli, bu konularda deneyimli bir kullanıcı bir şekilde her içeriğe erişmenin yolunu bulur. Yani internet üzerinden bir süre öncesine kadar, demeyeyim, yani yasa dışı pek çok şey satılıyor. Bunun için hatta bir alt ağ var. Yani bu tip işlemlerin yapıldı. İşte FBI bir kısa bir süre önce bununla ilgili bir baskın yaptı. Birkaç kişiyi tutukladı. Yani gerçekten enteresan sonuçlar doğurdu.
Nasıl alta onu bilmiyoruz.
Bir darknet diye geçen bir internet üzerinden yine erişim.
Ha. Biz farkında olmadan ona girmiş olabiliyoruz bazen.
Evet. Yok, farkında olmadan giremezsiniz.
Giremezsiniz.
Yani normal bir kullanıcı özellikle oraya girmek istemediği sürece ve bunun yöntemini bilmediği sürece kolay kolay giremez oraya. Tabii bilenler bir şekilde giriyorlar. Oradan yasa dışı pek çok şeyin ticaretini yapıyorlardı falan filan.
Gizli örgüt kurulmuş yani orada.
Evet, tabii dünya çapında işletilen bir şey bu bir yandan da. Yani sadece şu anda oradaki en büyük site diyelim, o yapının içinde çalışan en büyük site şu anda çalışmaz durumda.
Şimdi ne oldu? Engellendi mi o peki?
Oradaki şey başka yerlere kaymıştır vesaire. Onun detayını ben de bilmiyorum ama bir kısıt geldi.
Yani o çok kolay. Şimdi yani internette engellemek ya da işte bir takım şeyleri şey hale getirmek, sistemli hale getirmek biraz zor anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi bu noktada esas şimdi konuşacağımız şeylerden biri de mesela sizin çok iyi bildiğiniz Türk Ticaret Kanunu'nda değişiklik oldu.
Evet.
Bu yeni kanun herkese web sitesi yapma, yani şirketlere daha doğrusu belirli şirketlere web sitesi yapma zorunluluğu ya da işte web sitesinde belli bilgileri yayınlama zorunluluğu getirdi.
Belirli bazı şirketlere evet.
Uygulanıyor mu şu anda bu?
Şu an uygulanmaya başlandı. 1 Ekim 2013 tarihinde zaten yürürlüğe girdi.
Başlama. Hı hı.
Burada bahsi geçen şirketler aslında zaten Türkiye'nin sayılı şirketleri diyebiliriz. Yani her işletmede KOBİ'lerin hepsini ilgilendiren bir şey. KOBİ'leri ilgilendiren bir şey değil. 3 tane temel kriter var. 3 tane temel kriterden 2 tanesine uyan şirketlerin bu düzenlemeye tabi olduklarını söyleyebiliriz. Bu 3 kriterden biri 500 çalışan veya fazlasının olması, 200 milyon yıllık 200 milyon liralık satış veya fazlasının olması ve aktif bilançonun 150 milyon üstü olması. Yani bu üç ihtimalden ikisine uyan şirketler web sitelerinde belirli bazı içerikle web sitesi sahibi olmak zorundalar ve web sitelerinde belirli bazı içerikleri uygun bir formatta yayınlamak zorundalar.
İkisine uyarsa.
Bu
İçerik derken orada yani bilanço bilgileri filan gerekiyor değil mi?
tabii. Evet.
Yani ne kadar kar, ne kadar zarar.
Hatta biraz daha şey, buradaki temel espri de aslında biraz şeffaflık sağlayabilmek. O şirketlere ilişkin bir yatırım düşünen kişinin herhangi bir şekilde yanılma ihtimali biraz daha azaltmak. Orada tabii başka bir şey daha devreye girdi. Borsaya kote olan ya da bağımsız denetime tabi olan şirketlerde işin şekli biraz daha şey. Bu şirketlerde bu bilgileri yayınlayacaklar ve zaman damgasıyla beraber yayınlayacaklar. Zaman damgasından kasıt da şu. O dosyaların ne zaman yüklendiğinin bilgisi dahi kayıt altında olacak. Onun üzerine işte Merkezi Kayıt Kuruluşu diye bir kuruluş devreye girdi. Bu eski Takas Bank gibi düşünebilirsiniz. Burada çeşitli ya borsaya kote olan şirketlerin ya da SPK yasasından ötürü bağımsız denetime tabi olan şirketlerin pek çok bilgisi burada, buna denetçi bilgisi de dahil. Yani sadece kaç para kazandı değil.
Bu şeffaflık değil mi? Şeffaflık diye nitelendiriyor.
Temelde altındaki niyet bu.
Ama şimdi orada itiraz şuydu tabii. Yani niye ben şirketimin bilgilerini her kamuoyuyla paylaşayım diye.
Evet.
Böyle de bir itiraz vardı. O itiraz devam ediyor mu hala?
Şimdi o itiraz çok kalmadı. Sebebi de şu. İlk başta tüm sermaye şirketlerinin web sitesi olacak. Şimdi sermaye şirketi dediğiniz zaman iki ortaklı bir limited şirketin, yani abi kardeş çalışan ya da iki arkadaş çalışan bir şirketinde ben bilançomu niye internette yayınlayayım dedi insanlar. Zaten bu tepkilerin üzerinde işte revizyonlara gidildi, düzenlemelere gidildi. Bu düzenlemelerin sonunda da bu az önce bahsettiğim o üç kriter çıktı ortaya. Yani tüm artık sermaye şirketlerini doğrudan etkileyen bir durum değil ya da bir bakkalı etkileyen bir durum yok ortada.
Anladım. Yani ama o üç kriter de çok yani şey kriterler değil. Binlerce şirket buna şu anda girmiş olması lazım.
Evet. Evet, binlerce, hatta yani on binlerce şirket buna girmiştir.
Yani. Ha. Girmiş olması.
Ama bu şirketlerin tabii çok büyük kısmının zaten web siteleri var. Yani 500 çalışan.
Vardı da yani bu bilgileri yayınlamıyorlardı.
Bu bilgileri yayınlamıyorlardı ya da
O web sitelerinde yönetim kurulu üyelerinin bile isimleri yoktu mesela.
yer yer evet.
Evet.
Zaten işte engel olmak istenen şey o. Yani bir şirketten bahsediyorsunuz. O şirkette iş yapacaksınız. Büyük bir şirket diyorsunuz. Şirketin yönetim kurulunda kimler var göremiyorsunuz.
Göremiyorsunuz.
Yani belirli bazı ticaret odaları mesela bunları web sitelerinde yayınlıyorlar. Yani kendilerine üye olan kuruluşların, ama bu her yerde geçerli değil, her yerde olan bir şey değil. Bu biraz daha küresel değil, yani Türkiye'nin her yerini etkileyen doğrudan bir düzenleme oldu. Ben de şu anda işlem yapacağım pek çok şirket, yani iş yapacağım pek çok şirketin bu tip bilgilerine doğrudan kendi web sitelerinden de artık erişebiliyorum.
Şimdi bunlar peki yayınlamazsa ya da yapmasa bir müeyyidesi var mı bunun?
Evet, ciddi müeyyideleri var.
Var. Ciddi müeyyideleri var.
Evet. Yani
Peki bundan haberdar mı? Özellikle yani bir sürü KOBİ de giriyor buna. Haberdar mı bundan?
şimdi 200 milyon liralık satışı olan, 150 milyon aktif bilanço büyüklüğü olan veya 500 çalışan ve üstü dediğiniz zaman zaten aslında kısıtlanıyor. Yani bayağı bir filtre uygulanıyor. Ama buna uyan firmaların hepsinin hemen hemen haberdar olduğunu düşünüyorum. Hepsi haberdar olmakla beraber gerekli koşulları düzgün bir şekilde sağlamıyor olabilirler. Yani web sitelerine yayınlamaları gereken bilgileri doğru yayınlamıyor olabilirler.
Ha, doğru yayınlamıyorlar.
Evet, yani o içeriğe sunumun, hatta şöyle bir örnek vereyim.
Ama o diyorsunuz ki tarihli yayınlanacak. Doğru yayınlamadığı tespit edildiği zaman bu da başlarına dert olabilir.
Başlarına artabilir tabii. Yayınlanan bilginin hangi adreste yayınlanacağı dahi belirtilmiş durumda yasada. Yani düzenlemelerde. Yani siz canınızın istediği bir alanda da yayınlayamazsınız. Web sitesinin ana sayfasından ne şekilde yönlendireceğiniz belirli. Bu düzenleme aslında tamamen siteye gelen ya da o şirketle ilgilenen herhangi bir kişiyi o şirketle ilgili bilgilere kolay, rahat erişsin diyerekten yapıldı diyebiliriz. Tabii ilk başta çok tepki aldı. Ben de tepki veriyordum o haline. Yani ben de orta ölçekli bir şirketin yöneticisi olarak yani şirketimle ilgili her türlü bilgiyi ya da kritik bilgileri, şirketin sır diye nitelendirebileceğimiz bilgilerini yayınlamak istiyorum.
Peki siz böyle düşünüyorsunuz da o şirketlerin yayınlanması noktasında onlar yayınlansın diyorsunuz. Nasıl oluyor peki? Çelişki değil mi?
O ölçekteki şirkettekilerin biraz olmalı, evet.
Olmalı diyorsun.
Yani örneğin şöyle bir örnek vereyim. Borsaya kote bir şirkete yatırım yapacağım. Şimdi o şirketin aldığı kararlar pek çok bilgilerine erişebilmem.
Bütün bilgilerini bilmem lazım.
Kimin tarafından denetlendiğini, yani bağımsız denetim şirketinden bağımsız denetçisinin kim olduğunu.
Ben de o şirketin hissedarıyım, ortağıyım çünkü para yatırıyorum oraya diyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ya borsa zaten, ama borsa şirketlerinin böyle bir şeffaflığı yok muydu? Vardı zaten.
Bu şekilde bir düzenleme yoktu.
Yok muydu? Ha. İstediği bilgileri yayınlıyordu, istediği bilgileri yayınlamıyordu.
Evet.
Evet. Yani bu Türkiye'de şirketlerin şeffaflaşması noktasında daha bir anlamlı hale getirdi sistemi. Bir de yani zincirleme etkisi de var tabii. O şirkette iş yaptığınız için sizin de bilgilerinizin bir kısmı şeffaf hale gelmiş oluyor.
Mecburen.
Yani öyle de bir olumlu, pozitif tarafı var yani işin.
Evet. Şimdi aslında işin yasal zorunluluk tarafı bir kenara, rekabet için zaten web sitesi sahibi olmak şart. Yani siz sunduğunuz, en nihayetinde pazara sunduğunuz ürünleriniz.
İhracat yapıyorsanız siz web sitenizin hatta birkaç dilde olmasında fayda var değil mi?
Evet. Evet.
Yani yaptığınız iş.
Tabii bunun zaten maliyetleri alternatif mecralara göre çok daha düşük, çok daha kolay erişilebilir. Yani şu anda ben iş yapacağım bir işletmeye ilk baktığım yer web sitesi oluyor. Yani hizmet vereceğim bir kuruluşla ilgili bilgi edinmek için, Ona yönelik bir çalışmayı daha sağlıklı yapmak için ilk baktığım şey web sitesi oluyor. Web sitesi tabii şirketin internetteki varlığının bir kısmı. Sadece web sitesi değil, arama motorlarında çıkan sonuçlar, şirketle ilgili yazılan çizilenler, diğer mecralarda, diğer sitelerde çıkan haberler. Bunların hepsine bir arada bakmak zaten gerekiyor aslında bir yandan.
Web sitesiyle ilgili peki problem var mı? Yani Türkiye yıllarca web sitesi inşasını diyeyim, öyle ifade edeyim. Yaptırma noktasında da büyük sıkıntılar yaşadılar. Yani tıklandığı zaman açılmayan web siteleri vesaire falan. Burada sıkıntı ortadan kaldırıldı mı?
Şimdi
Yani yazılım anlamında bu sıkıntı da giderildi mi?
eskiye göre çok daha iyi bir konumdayız. Hatta internet kullanımı anlamında biz dünyadaki pek çok ülkeden öndeyiz. Ama tabii bu hala sıkıntılar yaşamadığımız anlamına gelmiyor. İnternet erişimlerimiz pek çok ülkeye göre hızlı ama penetrasyon burada çok yüksek. Çok fazla insan kullanıyor. Artık insanlar ceplerinden kullanıyorlar.
Onun için şeyi daha kabloyu, otoyolu, internet otoyolunu biraz daha genişletmek lazım.
Yani genişletmek, altyapıyı belki biraz daha iyileştirmek gerekiyor. Çok ciddi yol kat ettik aslında. Yani son yıllarda özellikle mesela GSM altyapısı vesaire anlamında da çok ciddi yol kat edildi. Ama hala dünyanın ileri teknolojilerini daha kullanmaya başlayamadık işte.
Öyle mi?
Biz 3G'den bahsediyoruz, dünya 4G'den bahsediyor.
4G'den bahsediyorum.
Evet, gibi. İnşallah bunları da yakın zamanda kullanmaya başlayacağız. Telefonumuzdan pek çok içeriğe çok hızlı erişebileceğiz.
Yani 4G artı veri iletişimini, değil mi?
Çok hızlandırıyor.
Veri iletişimini çok hızlandırıyor.
Evet, evet. Çok hızlandırıyor.
Yani 3G aslında konuşmaya dönük.
Tabii
Yani biz her ne kadar veriyi kullanıyorsak da orada
yok 3G'de veri iletimine yönelik ama ve çok ciddi hızlı, yani gerçekten çok hızlı ama daha hızlı olması mümkün. Bizde özellikle mobil cihazların kullanımı çok arttı. Bunda web sitelerinin mobil uyumluluğu da önemli bir yer teşkil ediyor diyebiliriz. İşte az önceki konuya gelecek olursak ben biraz oradan şey yaptım. Web sitelerinde artık ziyaretçiler çok farklı cihazlardan giriyorlar. Çok farklı cihazlar kullanıyorlar. O noktada çok problem oluyor aslında. Yani siz web sitenizi artık mobil cihazlara uygun hale getirmeniz gerekiyor. Mobil cihazlar rahat gezinebilir hale getirmeniz gerekiyor. Bunları yapmanız takdirde içeriğinize ziyaretçiniz ulaşamıyor.
ulaşmakta zorluk çekiyor.
Evet, ulaşamıyor hatta bazen. Bunlar sıkıntılar.
Yani Android telefonlara uyumlu hale gelmesi lazım belki, değil mi? Yani bir sürü telefonlara ya da işte tabletlere uyumlu hale gelmesi lazım.
Mesela evet. Evet.
Giderek onlar çünkü laptopların, bilgisayarların yerini onlar alıyorlar.
Evet, şu anda ben mesela e-postalarla ilgili çoğu şeyi artık tabletten yapıyorum. Yani kendi bilgisayarımdan yani yazıyorum, yazışıyorum ama pek çok şeyi, yani okuma işlemini mesela çoğunlukla ya telefondan ya tabletten yapıyorum. Çünkü artık gerçekten vakti çok daha verimli kullanmak lazım. Onun için de hareket halindeyken erişebilmek gerekiyor. Biz Türkiye'de web siteleriyle ilgili ciddi yatırım yaptık. Şu anda da Türkiye'ye gelen, yurt dışından yatırım yapmaya niyetlenen barındırma servis sağlayıcılar var. Onlar da şu gelişmeleri tabii çok yakından takip ediyorlar. Onları nasıl etkileyeceklerini düşünüyorlar bir yandan.
Ya bundan 10 sene önce işte İtalya açıklarında fiber optik koptu diyerekten Türkiye'nin yurt dışı çıkışı kopardı. Yurt dışına bağlanamazdık hiçbir yere. Şu anda onları aşmış durumdayız.
Açmış durum. Peki sosyal medya noktasında, yani o da bir internet kullanımı sonuçta.
Evet.
Yani baktığınızda ekonomi ne oraya doğru nasıl gidiyor? Yani sosyal medyası, interneti vesairesi bir değerlendirdiğinizde ekonomi, yani şu anda ekonominin yüzde şu kadarı o mecrada ama önümüzdeki işte 10 yılda şu kadarı daha o mecraya, yani ticaret oradan yapılacak, siparişler oradan ve e-fatura çıktı şimdi bir de biliyorsunuz. Evet. Siparişler oradan verilecek, işte her şey oradan yapılacak, üretim ve dağıtımın dışında diyebileceğimiz bir noktaya doğru gidiliyor mu?
Gittiğini söyleyebiliriz. Biz hep e-ticaret konuştuk uzun süre. Şu anda işte mobil ticaret ve sosyal ticaret kavramları çok konuşulur hale geldi.
Ne demek o?
Sosyal ağların doğrudan internet üzerinde satışta kullanılması diye çok
Yani Facebook'tan, Twitter'dan satış yapılması mı?
o mecraların satışa yönelik kullanılması diyebiliriz. Evet. Yani çok yüzeysel olarak öyle bir şey söylemek doğru olur. Bu anlamda da şu anda mesela işte Facebook, Twitter gerçekten Türkiye'de çok yaygın kullanılan ağlar ama mesela Instagram'da şu anda en büyük, en hızlı büyüyen ağ. Hem Türkiye'de de olduğunu söyleyebiliriz, dünyada. Bu ağlar üzerinden pek çok kuruluş artık kendi ürünlerini, hizmetlerini zaten sunuyordu. Şimdi daha etkin, daha etkileşimli sunmaya çalışıyorlar. Yani ziyaretçilerinin de görüşlerini almaya çalışıyorlar.
Peki bu mesela bu ağlar şimdi çok etkin hale geldi derken biz bir bakıyoruz başka şeyler çıkıyor. Yani tam bunlar böyle çok etkin hale geldiğini ifade ederken yeni yeni şeyler çıkacağı belirtiliyor, çıkıyor. Birisi öbürünü yeniyor falan. Nereye doğru gidiyor? Yani yeni şeyler çıkacak, bunların dışında yeni mecralar ortaya konacak gibi bir ihtimal var mı? Ya da öyle bir şey gözleniyor.
Şimdi Facebook ve Twitter'ı biz yani Türkiye'de en yaygın kullandığımız ağlardan diyebiliriz. Ama yani Rusya'ya gittiğiniz zaman öyle değil. Facebook çok arka sıralarda kalan bir sosyal ağ. Ülkelerin kendilerine has ağları varsa, yani sosyal ağları, işte bir sosyalleşme platformları, evet, Türkiye'de yok.
Bizim yok değil mi öyle bir ağımız?
Dolayısıyla biz de işte Amerikalıların yaptıklarını kullanıyoruz şu anda. Dünyanın pek çok yeriyle beraber Facebook ve Twitter'ı kullanıyoruz. Facebook ve Twitter'da kendilerini sürekli yenilemeye çalışıyorlar. Sebebi de sizin söylediğiniz durum tam. Belirli bir süre sonra insanlar o ağlardaki varlıklarını artık biraz sıkılmaya başlıyorlar ya da eskisi kadar aktif kullanmamaya başlıyorlar. Ki şu anda Facebook mesela gençler açısından çok ciddi kan kaybına uğrayan bir ağ. Gençler gidiyorlar. Onun şu anda en çok yeni üye olan yaş grubu 45-54. Yani bu aslında doğrudan bir şeyin göstergesi. Şu ana kadar Facebook'a girmemiş çok ciddi bir kitle giriyor ama bir yandan da aynen öyle başkaları da çıkıyor da daha az kullanmaya başlıyorlar.
Başkaları da çıkıyor ya da az kullanmıyor mu?
Bu ağlardaki bu değişim sürecek, sürekli olacak.
Aslında bütün, yani bu bahsettiğimiz 2-3A'dan önce de buna benzer girişimler vardı. Hepsinde şöyle bir şey oldu. Bir normal çan eğrisine benzetebiliriz aslında gelişimini. Yani yavaş yavaş yükseldi, tepeye geldi, işte zirve yaptı, daha sonra düşüşe geçti ve çoğu ortadan kayboldu. Kimisi de başkaları satın aldı falan. Şimdi aynı şey kendi başlarına gelmesin diyerekten sürekli yenilik peşindeler. Yani Facebook'un zaman tünelini hayata geçirmesinin altındaki sebepler bunlar. Yani aynı şekilde kalmamaları gerekiyor.
Peki yani Türkiye'nin böyle, yani bu hep hayalimiz ya bizim. Yani Türkiye'de yazılımcıların işte bu tür sosyal ağları keşfetmesi, bulması mümkün mü? Çünkü şöyle bakıyoruz, Türkiye'de yeni bir şey gelişiyor. Yabancı bir şirket geliyor, hemen satın alıyor onu. Ya kapatıyor ya yok ediyor ya da geliştiriyor, tamam, ama yani genellikle kapatma ve yok etme şekline giriyor. Çok fazla rakip çıkartmıyorlar bu alanda. Böyle bir şey mümkün mü? Yani yoksa bu bir hayal mi bizim için?
Evet. Mümkündür umarım.
Yani zor bir iş diyorsun.
<laughs> Yani kolay bir iş değil tabii. Şimdi Facebook, Twitter'dan bahsediyoruz.
He.
Bunlar belki binlerce bu tip deneyimin, girişimin içinden sıyrılıp başarılı olabilmiş projeler. Yani biz başarılı iki projeye bakarken aslında başarısız binlerce projeye de bakmamız lazım.
Proje var diyorsun. Bizde başarısız proje yok ki başarılı proje çıksın onların içine iki tane diyor.
Türkiye, bizde projeye yönelik çok fazla, evet maalesef çok yatırım yok ama son dönemde ama çok değişen şeyler var.
Yatırım yok.
Son birkaç yılda özellikle yurt dışından yatırımcıların geldiğini görüyoruz. Enteresan projeler var. Mesela özellikle oyun konusunda orada Ekonomi Bakanlığı'nın da çok enteresan bir desteği var. Yurt dışına oyun satıyorsanız pek çok konuda destek veriyor. Yani milyon dolarları bulan destekler verebiliyor. Yani şube açıyorsunuz.
Bakanlık.
Evet, Ekonomi Bakanlığı. Ben de bir seminerlerine katıldım. Orada biraz da merakımdan. Yani gerçekten yani Apple Store'a örneğin Apple Store'da yayınlanan ürünleriniz var. Apple Store'un size yani yaptığı kesintileri size ödüyorlar.
Ödüyorlar. Evet.
Yeter ki Türkiye'ye bir hizmet, yani hizmet ihracı yapın. Bir şekilde yurt dışına mal satın, döviz girdisi olsun. Şimdi bunlar tabii yeni yeni başlayan şeyler. Bunların
İyi çocuklar var mı Türkiye'de? İyi yazılımcılar var mı?
var. Yani özellikle mesela oyun konusunda gerçekten iyi şeyler de var. Tabii eskiden biz pazarda, markette, yani market derken bu tip uygulamaları, yazılımları sattığımız yerler çok kısıtlıydı. Kendi bölgelerimize satardık ya da büyük bir dağıtım kanalı bulabilirsek onun üzerinden satardık. Şimdi o dağıtım kanalı zaten doğrudan internetin kendisi oldu. Yani Apple Store'a ya da Google Play'e mesela yüklediğiniz şeyler.
Bütün bunlar yani internette bahsettiğiniz sosyal ağlar vesaire şu bu falan baktığınızda çok büyük bir ciro oluşuyor orada. Yani e-ticaret de bunun içinde. Biraz önce siz söylediğiniz sosyal ticaret mi dediniz?
Hı hı.
Yani o da bunun içinde baktığınızda büyük bir ekonomik hacim oluşuyor.
Evet.
Türkiye ne durumda burada? Yani Türkiye'de başlarda mıyız?
Orada biz henüz Evet, yani e-ticaret konusunda aslında fena değiliz.
Evet.
Ama işin mobil ticaret ya da sosyal ticaret taraflarında biraz daha gerideyiz. Ama orada da oldukça iyi çalışmalar var. Ben iyi sonuçlar olacağını düşünüyorum.
Bütün bunlar şeye, pardon.
Oyun tarafında da şöyle bir bilgi vereyim. Çok fazla oyun geliştiren firma yok Türkiye'de. Yani iyi oyun geliştiren, dünya ile rekabet edebilecek ama olanlar da gerçekten güzel şeyler yapıyorlar. Bu tip firmaların özellikle desteklenmesinin gerektiğini düşünüyorum.
Yani butik oyun firmaları var Türkiye'de.
Evet.
Bunların desteklenmesi lazım.
Evet.
Bunlar bir yani yapıyorlar, daha çok icat yapabilirler. Orada bir potansiyel var diyorsunuz.
Evet. Evet.
Biz oyunda iyi olabiliriz diyorsunuz.
Oyun dışında başka şeylerde de belki iyi olabiliriz ama şu anda elimizin altında oyun firmaları var.
Bu var diyorsunuz.
Bunlar zaten muhtemelen destekleri de alıyordur.
Bulacaksa da bunlardan çıkabilir. Bunlardan bulunabilir belki diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki böyle bir eğilim görüyor musunuz? Yani bu çocukların keşfedilme, yani bunların keşfedilme ihtimali ya da öyle bir üniversitelerin, işte biraz önce Ekonomi Bakanlığı dediniz, başka kurum ve kuruluşların bunları keşfetme gibi bir eğilim içinde olduğunu görüyor musunuz?
Vallahi öyle bir niyet var, öyle bir çalışma da var.
Gözlemliyor musunuz? Niyet var.
İşte az önce de bahsettiğim, benim o bilgileri edindiğim bir panelde, panele katılanların arasında pek çok yazılım geliştiren, oyun geliştiren kuruluş da vardı.
Ama işte bunlarla şey çelişiyor mu? Yani internette yasakla bu çelişen bir durum mu arz ediyor?
İnternette kabul edilebilir bir düzenleme olmadığı sürece çelişir.
Düzenleme diyorsun. Bunlar da mı gelişmez?
Çelişir. Bunlar da gelişmez.
Ha.
Yani evet, belirli bazı şeylerin kısıtlanabilmesini anlayabiliyorum. Yani sansür değil ama bir şekilde birinin kişilik haklarına yönelik bir şey varsa bunun çözülmesi gerekir. Yani şu anki mevzuat, bunu çok genel, evet, kesinlikle.
Ama bunu genel bir yaygınlaştırmaya dönüştürmemek lazım. Çocukların şeyini kırma diyorsun.
Kesinlikle şevklerini kırmamak lazım.
Şevklerini kırmayın diyorsun.
Çocuklar diyoruz ama yani aralarında çok yaşça biraz daha büyük şeyler var.
Tamam, yani öyle diyoruz çünkü yani yazılım genellikle gençler tarafından gerçekleşti.
Evet.
Kolay gelsin. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bugün de noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz.